Döviz piyasası her geçen gün biraz daha sıkışıyor. Bu arada dünyada da böyle bir takım hareketlilikler oluyor. En son Brezilya dövize müdahale etmek zorunda kaldı biliyorsunuz. Paritede bir sıfır dörtler seviyelerinde geziyor. Döviz konusunda çok aceleci davranmamakta yarar var diye düşünüyorum. Hep böyle baskılayacaklar, hep buralarda kalacak falan, öyle bir dünya yok arkadaşlar. Onu başta söylemiş olalım. Altın bulunduralım mı sorusunun cevabı bana göre bulundurun. Kesinlikle altın olması gerekiyor portföyünüzde. Çünkü ben iki bin yirmi beşte üç bin iki yüz doların üzerindeki bir altın ons değerini görüyorum arkadaşlar. T L dolardaki dalgalanmaya bağlı olarak da beş bin liranın üzerinde bir gram altın fiyatı görüyorum. Kısa vadeli dış borç geldi arkadaşlar. yüz seksen nokta bir milyar dolar. Şaka değil bakın, bir kez daha söylüyorum. Kısa vadeli dış borç yüz seksen nokta bir milyar dolar. Ne demek kısa vadeli dış borç? Bir yıl ve öncesinde ödenmesi gereken borç. Öyle söyleyelim arkadaşlar. Bir yıl ve öncesinde ödenmesi gereken hem özel sektörün hem de kamunun ödemesi gereken borç. Ne anlama geliyor? Hani diyor ya Merkez Bankası, brüt rezervlerimiz uçtu, kaçtı, şu oldu, bu oldu, yüz elli dokuz milyar dolar. Merkez Bankası'nın brüt rezervleri yüz elli dokuz milyar dolar. Net rezervlere bakıyorsunuz işte altmış milyar doların üstünde. Yine swap hariç net rezervlere bakıyorsunuz kırk beş milyar dolar. Ne anlama geldiğini buradan kendiniz yorumlayabilirsiniz. Niye? Döviz fiyatı açısından önemli, onu da söyleyeyim sizlere. yüz seksen milyar dolar ya çevrilecek ya ödenecek. Bunun uçarı kaçarı yok. Borçlu olanlar bu yüz seksen milyar doları ya tıkır tıkır paşa paşa ödeyecekler ya da bu borcu çevirmeye çalışacaklar yüksek faizlerle. Yüksek faizle tabii. Türkiye'ye öyle düşük faiz falan uygulanmayacak. Öyle bir beklenti içerisinde olmayın. Bu paranın önemli bir kısmı bulunmak zorunda kalınacak. Sadece çevrilmekle olmayacak. Bu da dövize olan talebi arttıracak. Eğer ki turizm gelirleriniz düşükse, ihracat gelirleriniz düşükse, üretemiyorsanız ve satamıyorsanız doğal olarak olacak şeyi söyleyeyim. Dövize olan talep artacak ve döviz yukarıya doğru sert hareketler yapacak. Bunun adını artık rahip krizi mi koyarsınız, bunun adını füze mi koyarsınız, ne koyarsanız koyun. Ama bir şekilde bu dövizi yukarıya doğru salmak zorunda kalacaklar. Özellikle bunu yılın ilk çeyreğinde yapacaklar ki, yapmalılar ki öyle söyleyeyim hatta, en azından turizm gelirlerine bir faydası olsun. Hani ihracat tamam bütün yıla yayılıyor ama turizm aslına bakarsanız Aralık'tan Şubat'a, Mart'a kadar olan bir süreci kapsıyor. Çünkü insanlar o dönemde kararlarını veriyorlar, ön rezervasyonlarını yapıyorlar ve Türkiye'ye gelip gelmeyeceklerini belirliyorlar. Ha şunu söyleyeyim, geçen sene o kadar güzel kazık yediler ki kur yüzünden. Bu saatten sonra Türkiye'ye kur avantajı da olsa gelirler mi ayrı bir tartışma konusu. Dolardaki harekete rağmen bile gelme konusunda imtina edebilirler.
Dolarda rekor geldi falan diye konuşan arkadaşlar var. Beni de arıyorlar. Ya abi rekor kırdı dolar falan filan. Dolar rekor kırdı. Evet, tarihin en yüksek seviyesine geldi. Ama ve lakin mevzu bizdeki baskının bitmesinden dolayı değil ya da dövizin, doların hareketlenmesinden dolayı falan değil. Bir kere bunun altını çizelim. Seni destekleyen bir veri varken niye böyle konuşuyorsun diyenler olabilir. Hayır arkadaşlar, bu dövizin yükselmesi anlamına, doların yükselmesinin anlamına gelmiyor. Bu paritedeki hareketlilikten kaynaklanıyor. Parite bir sıfır dörde geldiği için dolar yukarıya gidiyor, euro da aşağıya geliyor. Evet, rekor kırıyor. Zaten rekor kırması da normal. Bir tıkın üzerine çıktığı zaman artık her gün rekor kırmış oluyor zaten dolar. Ben doların yükselişiyle onu kastetmiyorum. Dolar Türkiye'nin dengesizlikleri ve sıkıntıları nedeniyle yükselecek ve bu yükselişler o yükselişler değil. Çok daha sert yükselişler bekliyoruz. iki bin yirmi beş içerisinde biz bayağı bir şenlik göreceğiz. Size ne diyordum? Yine Türkiye ile ilgili bir başka bilgi verelim. Konut satışları artacak diyorduk. Konut satışlarının artmasının sebebi şu anda konutun ucuz kalması diyorduk. Önümüzdeki yıl öyle ya da böyle faiz indirimleri gelecek. Bu faiz indirimleri konut piyasasını da etkileyecek ve konut fiyatları yukarıya doğru gidecek. Şu anda reel olarak konut fiyatları düşüyor. Reel olarak, yani enflasyonla kıyaslandığında konut fiyatları düşüyor aslında. Enflasyonu çıkartırsak, reel olarak bakmazsak hala yükseliş devam ediyor ama o yükseliş enflasyonun altında kaldığı için reel bir düşüş söz konusu. Bu da eşittir konut fiyatları düşük demek arkadaşlar. Şimdi iki senedir neredeyse tablo bu. Birileri şunu yapıyor, konut topluyor piyasadan. Ucuzdan ucuzdan konut topluyorlar. Biraz da kredi alabilmek için fiktif konut satışlarıyla konut satışlarını yukarıya doğru itiyorlar. Öyle ya da böyle konut satışlarında bir hareketlilik oluyor. Bakın geçen yılın aynı dönemine göre yüzde altmış üç nokta altı oranında artmış konut satışları. Bu eşittir ne demek arkadaşlar? Konuta olan talep geçen ayda artmıştı, bu ayda artmıştı, önümüzdeki ayda artacak. Muhtemelen iki bin yirmi beşte daha da artacak faizlerin geri çekilmesiyle birlikte. Yani diyoruz ya, uçarı kaçarı yok bu iş. Bu da yine konut fiyatlarının yukarıya doğru gitmesini ve bir enflasyon yaratmasını beraberinde getirecek. Konut alalım mı diye soranlara valla imkanınız varsa elbette konutunuzu alın. İmkanınız varsa hem de ihtiyacınız varsa mutlaka bugünlerde konutunuzu alın, kenara atın. Aynı şeyi arsa için söylüyor muyum? Hayır, söylemiyorum. Arsa fiyatları düşecek arkadaşlar. Konut fiyatları yükselse bile bir süre daha arsa fiyatları düşük kalacak. Nerelerde düşük kalacak özellikle? Köylerde vesaire. İstanbul, Ankara, İzmir için konuşmuyorum. Herkes hurra arsa fiyatlarını arttırmış diye artık köye göç var. Herkes köylerden arsa alıyor. İşte yeni bir hayata geçiş var falan filan geyiği vardı ya. O geyik bitti kardeşim. Çünkü adam atıyorum X bir yerde hiç Alakasız bir yerde, Türkiye'nin bir ucunda, hiçbir değerlenmesi olmayacak bir yerde de arsayı İstanbul fiyatına satmaya çalışıyor. Yemezler kardeşim. O arsa fiyatları da geri çekilir ve çekiliyor. Ben nereden biliyorum? Somut olarak nereden biliyorum? Favorilerime eklediğim bütün arsalar düşüyor. Bitcoin yüz sekiz bini gördü arkadaşlar. Oradan da geriye geldi. Bir miktar geriye geldi. Şu anda yüz dört binde. Yani biraz düzeltsin zaten kendisini. Hemen böyle paldır küldür de yüz elliye gitmesin. Bu düşüşte doğal olarak altcoin'ler de Ethereum'da değer kaybetti. Onlarda da geri çekilme oldu. Ethereum'da biliyorsunuz dört binin üzerine bir test etti. Bitcoin'in geri çekilmesiyle birlikte o da geri çekildi. Normaldir. Bu geri çekilme derinleşecek mi, derinleşmeyecek mi onu takip edecek. Bunun da uzmanlarına soracağız. Soruyoruz zaten. Berk'cim hoş geldin.
Hoş buldum Selçuk Bey, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. yüz sekiz binin üstünü mü gördü?
Dün yüz sekiz bin üstünü gördük. Uzun süredir de görmediğimiz tarzda bir hareketti. Normalde hisse senedi piyasalarında oluyor bu endekslerde. Önce böyle aşağı yönlü bir hareket verdi.
Hı hı.
Ethereum'da da öyle. Sonra bir anda yukarı aldılar. Piyasayı hem aşağı yönlü tedirgin ettiler hem yukarı yönlü bir anda FOMO'ya kaptırdılar ve sonrasında da satış baskısı başladı. Aslında satış baskısı ihtimal birazcık daha muhtemeldi. Çünkü Fed var, yarın Japonya Merkez Bankası var, İngiltere Merkez Bankası var. Önemli kararlar açıklanacak. Yılın son haftasına girdik diyebiliriz aslında. Haftası içerisindeyiz neredeyse. Önümüzdeki hafta artık Christmas, yılbaşı derken hacimlerin düştüğü birazcık daha finansal piyasalara dair iki bin yirmi dördün son günlerini geçiriyoruz bence gerçek anlamda. Onun ötürü bu satış baskısı da normaldi. Bugünün tedirginlik yaratması normal yani, onu söyleyebilirim.
Bu arada Brezilya'da mesela döviz hareketleri oldu. İngiltere'de enflasyon geldi.
Hı hı.
Beklentilerin bayağı üzerinde. Avrupa'da kafalar karışık, işler karışık. Fed ile ilgili hem Goldman'ın hem diğer bankaların açıklamaları var.
Tabii. Hı hı.
Ocak'ta çok yüksek ihtimalle ara verecek falan diye.
Tabii.
Bunlar da yine etkilidir diye tahmin ediyorum.
Tabii ki.
Geçen haftadan bugüne bir özet yapalım istersen. Ne oldu, ne bitti?
Tabii ki Selçuk Bey.
Niye piyasalarda böyle roller coaster hareketleri var? Bir yukarı bir aşağıya, onu konuşalım. Sonra da beklentilerimizi konuşuruz.
Hı hı. Selçuk. Geçen haftadan hani hangi hikayeler var ve fiyatı nasıl etki etti? Normalde altcoin'lerde birazcık daha pozitif bir süreç yaşıyorduk aslında. Özellikle işte seçim sürecinden sonraki haftayla başlayan bu her hafta sonu güzel bir hareketlilik görüyorduk. Ama geçen hafta bu birazcık daha Bitcoin'e dönmüş oldu. Tekrardan Bitcoin dominansı yükseldi. Bitcoin altlara göre birazcık daha pozitif ayrıştı. Ethereum güzel bir seviyeye gelmişti Bitcoin'e karşı. Orada geri çekilmeler aldık. Bunun da bazı sebepleri var. Bunlar neler oldu? Öncelikle MicroStrategy tarafından bahsetmek istiyorum. İlk haberimiz buydu çünkü. MicroStrategy Nasdaq yüz endeksine alındı. Q Q Q endeksine A B D'de listeli. Bu neden önemli? Çünkü oradan girişler almaya devam edecek. Yani endeks üzerinden de MicroStrategy zaten ilk Bitcoin özelindeki, yani Bitcoin'le özdeşleşmiş ve Nasdaq yüze dahil edilmiş ilk şirket oldu. Şimdi oradan da iki iki buçuk milyar dolarlık bir giriş daha bekleniyor. Ve bunun da sonucu olarak MicroStrategy'nin yine Bitcoin alması bekleniyor ki bu pazartesi yine Bitcoin alımı açıkladılar. dört yüz elli bine yakın oldu Bitcoin'leri Selçuk Bey. Şu anda toplam arzın yüzde iki buçuğuna yakınını kendileri bulunduruyor. Bu çok önemli bir seviye tabii ki. Bunların dışında neler oldu? Asıl böyle kalpleri kıran, canları yakan haber Trump'tan geldi Selçuk Bey. Daha doğrusu aslında bu short pozisyonların canını yaktı. Çünkü Trump'a dediler ki Bitcoin rezervi konusunda ne kadar ciddisiniz? Piyasadaki yani analistler, özellikle mesela Bitcoin'e birazcık daha soğuk davranan analistler de, ki aslında bizim bize de çok gerçekçi gelmiyordu. Çünkü Trump bildiğiniz gibi bir dediğiyle ikinci dediği çok böyle birbirini tutmayabiliyor ve bu konuda aslında çok da problem yaşamıyor kendisi. Ondan ötürü hani seçim sürecinde Bitcoin rezervi dedi, Bitcoin'i rezerve ekleyeceğiz dedi, Bitcoin'le ilgili çok pozitif planlarımız var dedi ama ya bu rezerv işi bence bir adım daha öteye taşıyor. Birazcık daha ciddileştiriyordu işi ve dediler ki siz rezerve ek- ekleyecek misiniz? Yani bu rezerv projesi gerçekten var mı? Şu an hali hazırda bir yasa tasarısı da var orada. Trump da dedi ki Bitcoin'le ilgili büyük planlarımız var. Bunu da düşünüyoruz dedi. Yani onayladı aslında. A B D'nin Bitcoin rezervi oluşturması zaten böyle beklentileri, mesela şu anda biz yüz yirmi beşi konuşuyoruz. Opsiyon fiyatlamalarına bakıyoruz. Bir de psikolojik tabii ki o seviyeler. yüz elli bini konuşuyoruz. Şu an yüz on bin var. Orada zaten büyük bir sıkışma var. Likidasyon alanı var. Bunları konuşurken beklentiler bir anda böyle uzun vadede beş yüz altı yüz bin dolarlara çıkacak. Çünkü bu rezerv süreci A B D'nin başlamasıyla birlikte diğer ülkeleri de etki-, etkileyecektir. Ki şu anda A B D ile birlikte diğer ülkelerin de bu konuyla adımlar atmaya başladığını gördük. Japonya'da bir vekil bunu meclise taşıdı. A B D'de bir senatörün Cynthia Lummis'in yapmış olduğu gibi bir yasa tasarısında teklifinde bulundu. Dedi ki Bitcoin'i rezervimize alalım. Brezilya'da zaten önceki hafta çıkmıştı. E, Putin'in konuyla ilgili inanılmaz değerlendirmeleri var. Diyor ki Bitcoin yasaklanabilecek bir ürün değil. Forbes'a mesela başlık oluyor. Forbes'ta diyor ki Bitcoin özelinde bir soğuk savaş başlangıcı diyor. Şimdi Rusya ile Amerika bu konuda çekişecek diyor. Çünkü Rusya diyor ki doların dominansını birazcık kırmam gerekiyor. Bunun için şu an en iyi alternatifi Bitcoin'de görüyorlar gibi gözüküyor. Zaten Trump dolara karşı olsa da aslında Bitcoin'le birlikte güçlendirmek istiyor kendi ülkesini ve doları da. Aynı zamanda bir Bitcoin hani maksimalist diyeyim. Ondan ötürü böyle bir durum var ve şu an iki taraf arasında çekişme göreceğiz. Ben şimdi Rusya'nın bu konuda bir adım daha atması durumunda bunun BRICS ülkelerine de sıçrayacağını düşünüyorum ki Brezilya da adım attı aslında o konuda. Ondan ötürü böyle bir süreç var ve bu Bitcoin açısından çok çok değerli. Bunların dışında neler oldu? Altcoin'ler için mesela Ripple'ın bir stablecoin çıkardığını gördük. Daha doğrusu bunun onayını aldılar. Piyasaya sürüldü dün. Bunların dışında F T X tarafından bir haber geldi. on beş milyar dolarlık bir geri ödeme yapacaklardı Selçuk Bey. Şimdi bu geri ödemeler de piyasada bir tedirginlik yaratıyor. Çünkü bazı eski kaynaklardan alışkınız. Mesela M T Gox'un işte büyük miktarda Bitcoin geri ödemesi vardı. Eyvah, bunlar Bitcoin'leri alıp satacaklar. Çünkü beş yüz x'lik hareket yakalamış oldular. Çünkü on senedir varlıklarına erişemiyorlardı bu insanlar. Şimdi bir anda Bitcoin alınca satacaklar dediler. Ama F T X'te şöyle bir durum var. F T X iflas ettiği dönemdeki bakiye kadarlık dolar geri ödemesi gerçekleştirecek. Borsalar aracılığıyla ya da bankalar aracılığıyla kullanıcılarına, mağdurlarına teklif olarak ilettiler ve üç Ocak'ta geri ödemelere başlayacaklarını duyurdular Selçuk Bey. Yani şu anda piyasaya böyle bir on milyar doların üzerinde varlık enjekte edilecek. Bu varlığın da böyle yüzde otuz beş kırkının kripto varlıklara dönmesi bekleniyor. Ki ben kendi arkadaşlarımla sohbet ettiğimde, özellikle F T X'ten mağdur olan arkadaşlarımla sohbet ettiğimde de onlar da hani kripto varlıklara döneceğini söylüyor. Dolayısıyla böyle pozitif beklenti oluşturuyor bu. E, bunların dışında şimdi otuz Aralık tarihine yaklaştık. otuz Aralık tarihi neden önemli? Çünkü iki buçuk senedir beklediğimiz bir durum var. O da Avrupa'daki regülasyon. Bu önemli başlıklardan biri. E T F'lere pozitif girişler devam ediyor. Hala hiç kesilmedi. Hala negatif hareket görmedik. Dün de mesela Satış baskısına rağmen Ethereum'a yüz elli milyon dolara yakın giriş olmuş. Ethereum toplam giriş miktarı iki buçuk milyar dolar. Yani yüzde altı yedilik bir giriş olmuş orada. Toplam girişin bir günde bu kadarlık giriş olmuş. Ethereum dün yüzde yedilik bir düşüş gösterdi aslında. Bitcoin'e bakıyorum. Bitcoin beş yüz milyon dolarlık bir giriş daha almış. yirmi altısından beri pozitif devam ediyor orada girişler. Görüntü hala pozitif. Normalde ne bekleriz? Noel'e yaklaştıkça hacimler düşsün bekleriz ama kripto varlıklarda o E T F talebi devam ediyor. Dolayısıyla genel görüntü pozitif ama bu Merkez Bankası toplantılarından önce çıkışlar devam edecektir. Noel'e yaklaştıkça birazcık daha hacimlerin düşmesine yönelik ve dolayısıyla aşağı yönlü baskı oluşturabileceğine yönelik bir beklentim var. Ama düzeltme hareketlerinde de görüyoruz ki kripto varlıkların kendi içinden gelen şirketler, A B D'de listeli MicroStrategy öncelikli olmak üzere Marathon, Riot gibi madencilik şirketleri de Bitcoin alımı gerçekleştiriyorlar. Fiyatında doksan dört doksan beş binlerde kalabilmesinin sebebi bu oldu aslında.
Hı.
Spot'tan çok yüklü alımlar yapıyorlar çünkü Selçuk Bey. O kadar yoğun bir talep var ki şu an belki de düzeltmeleri böyle küçük küçük atlatıyor olabiliriz. Bu Bitcoin özelinde tabii.
Trump tamam kriptoları destekliyor da yarın öbür günde çat diye çıkıp sağ solu belli olmaz ya. Ya rezerv parayı tabii tartışıyoruz ama dolar rezerv olarak kalacak, güçlü kalacak. O nedenle de Bitcoin konusunda daha mesafeli duracağız falan diye bir açıklama yaparsa ne olur? Ortalık karışabilir mi?
Ortalık karışır. Ya bunu yapma ihtimali var işte. Trump'ın riski de bu ama şimdi orada bir de şöyle bir taraf var.
Hı.
Hem getirdiği yöneticiler kripto varlıkları destekleyebilecek tarzda yöneticiler. Hem Trump geleceği için zaten atılmış olan bazı adımlar var.
Hı.
S E C Başkanı'nın kovulup yerine kripto dostu bir isim gelmesi aslında orada sürecin önünü açacak. Yani Bitcoin rezervi olmazsa zaten bence şu an onu net bir şekilde fiyatlamıyor piyasa çünkü hala emin değil. Pazar günü bununla ilgili işte C N B C'ye sanırım pozitif bir açıklama yapmış olmasına rağmen. Ama dediğiniz gibi böyle bir ihtimal de var. Böyle bir şey olursa negatif bir görüntü verir. Ama kendisinin şu an kripto varlık projesi var. Mesela bir DeFi projesi var ki geçen hafta altları bayağı etkiledi. Mesela eklemeler yaptılar. Bayağı alımlar yapıyorlar şu anda. İşte Link aldılar, A V aldılar, Ethereum aldılar. Yani dolayısıyla kendisi de kripto varlıklardan para kazanma uğraşında. Bir borsayı satın alacağı iddia edilmişti. Şirketi araştırmalar yapıyordu. Böyle şeyler var. Onun ötürü hani kendi cebi için de ben böyle bir şey olacağını düşünmüyorum ki aile üyeleri de benzer şekilde Bitcoin'e pozitif açıklamalar yapıyor, öyle söyleyeyim.
Ethereum için ne düşünüyorsun abi? Bir dört bini gördü, oradan bir geri çekildi.
Ethereum'da dört bin seksen bölgesi aslında Selçuk Bey. Şimdi dört bin psikolojik, hani dört bini aşalım istiyorsan dört bini zaten bir önceki hafta aşmıştık ama orada dört bin yüzün üstüne çıkamamıştık. dört bin yüzün üstünde gördük iki gün önce ama burada kalıcılık sağlayamadı. Ethereum şu an baktım bu korelasyon verilerinde de mesela birazcık daha şeylere yakın, hisse senetlerine yakın riskli varlık fiyatlaması Ethereum ve altcoin'ler üzerinde var şu anda. Bitcoin oradan ayrışmış durumda zaten. Önce onu söyleyeyim. Bitcoin gerçekten böyle bir emtia, bir riskli varlık gibi fiyatlıyor bir süredir. Bir aylık korelasyonlarına baktığımda yanlış görmediysem S and P ile yüzde doksan ikileri yakalamış durumda Selçuk Bey. Bu epey yüksek bir seviye. Ethereum tarafında işte bir hype vardı. Bu hype'ın yavaş, birazcık yavaşladığını gördük. Ama E T F'lere talep hala devam ediyor. Ben orada şöyle düşünüyorum. Şimdi Bitcoin hala getiri sağlamaya devam ediyor. Ve hikaye aslında Bitcoin özelinde pozitif dönüyor. Ama Ethereum'un sunabileceği farklı teknolojik alternatifler var. Bitcoin'e göre birazcık daha geniş bir ürün aslında. Merkezi tarafı birazcık daha yüksek. Yani aslında birazcık daha merkezi Ethereum'e göre, diğer projelere göre daha merkeziyetsiz olsa da zaten bildiğimiz gibi eğer Bitcoin dijital altınsa bunu da şu anlık en azından dijital gümüş olarak söyleyeceğiz ama belki ileride daha farklı bir kategoriye oturacağız Ethereum'u. Dolayısıyla şu anda Bitcoin'de hala o yavaşlamayı göremedik. Hala devam eden bir hype var. Bu belki Noel'le birlikte, yani işte o dönemle yılbaşıyla birlikte olacaktır. Ama Bitcoin'de sonuçta bu fiyat hareketi bir yerde yavaşlamak zorunda kalacak. Her hafta on bin dolarlık bir yükseliş, yirmi bin dolarlık bir yükseliş görmeyeceğiz diye tahmin ediyorum Bitcoin'de. Bitcoin'deki bu yavaşlamanın ardından diğer potansiyel gösteren ürünlere bir kayma olacak yatırımcı grubunda. Ki zaten Bitcoin'e gelen girişin yüzde onluk on beşlik dağılımı altcoin'lere orada büyük bir yükseliş getirecektir ki Ethereum burada öncü görevi alacaktır diye tahmin ediyorum. Şimdi burada bazı kritik seviyeler var. Bitcoin'den başlıyorum. yüz dört bin yüz seviyelerindeyiz. Şimdi burada hareket birazcık daha enteresan olduğu için onu şöyle göstereceğim.
Hı.
Burada yükselen bir trendimiz var. dört saatlik grafiğinde on beş Kasım'dan beri devam ediyor bu hareket Selçuk Bey. Ve gördük ki burada direnç seviyesine geldikten sonra tam buradan tepki alıp sonrasında orta banda kadar geri çekilmiş. Şimdi orta bantta aslında tam olarak yüz iki bin bölgemizle eşleşir durumda şu anda. Buradan dolayısıyla bir tepki alması muhtemel. Tepki alırsa nereye gider? yüz beş dokuz yüzleri bir görür. yüz beş dokuz yüzden sonra da yüz altı sekiz yüzler güzel bölgeler. Buralardan satış baskı görme ihtimali var. Bugün benim beklentim birazcık daha volatilite yüksek olacak yukarı ve aşağı yönlü hareket olarak. Bundan ötürü de yani yukarı yönlü hareketler görsek de çok böyle eyvah kaçırdım algısına kapılmamak gerekiyor. Bence aşağı yönlü hareketler de göreceğiz çünkü. Eğer kırılım görürsek de bu yüz iki bin bandının altını bekleyeceğiz. yüz iki bin bandının altında da işte önce bu doksan dokuz sekiz yüz diye bahsettiğim bölge var. Onun altında da aslında daha kritik olan şu doksan sekiz bölgesi var Selçuk Bey. Şöyle işaret edeyim.
Hı hı.
Şurası. E, bunu hatta böyle birazcık daha kalın hale, rengini de şöyle daha kırmızı yapayım hani kritikliğinden kaynaklı. Şu bölge bizi yani en son tutacak bence en kritik bölgemiz orası olacak. Ama kısa vadede dediğim gibi şu dalgalanmaları görebiliriz. yüz ikinin altına sarkarsa da dediğim gibi doksan dokuz sekiz yüz sonrasında doksan sekizleri bekleyebiliriz Bitcoin'de Selçuk Bey. E, Bitcoin'den sonra hemen dominansa geçeyim isterseniz Ethereum'a başlamadan.
Hı hı.
Dominansa da çünkü elli sekiz beklentimiz vardı. Hani bunu çok konuştuk. elli sekize geldi. elli sekiz hatta dün açtı birazcık ve bu elli sekiz otuz elli sekiz altmışlara kadar gelemeden buradan tepki aldı. Şimdi bir düşüş içerisinde. Bu düşüş bence elli yedi otuzlara kadar devam edebilir. Altlar böyle Bitcoin yüz dört yüz beş arasında sıkışmışken birazcık da altlarda böyle küçük küçük yükselişler görebiliriz. Çünkü yine birazcık daha fazla sattı altlar. Özellikle mesela Ethereum işte. Onu da şimdi göstereceğim. Ama benim burada beklentim ne olur? Eğer bu bahsettiğimiz Noel'le birlikte hacim düşüşü, yılbaşı öncesinde satış baskısı görürsek büyük ihtimalle bizim beklentimiz olan şu alanı taraması yerine altmışlara kadarlık şöyle bir dominansta yükseliş görebiliriz. Bu da nasıl olur? Birazcık geri çekime görürüz altlarda. Bitcoin'de mesela yüz bin doksan sekiz bin aralığında böyle bir yataya devam eder. Altlar o süreçte satar. O zaman dominansta altmışları görebiliriz. Ethereum'a baktığımda ise Ethereum'daki hareket daha net aslında. Bir yatay kanal hareketimiz vardı. Böyle birkaç gün devam etti bu Selçuk Bey. Sonrasında da yukarı yönlü önce bir fake verdi. Bir ihlal verdi daha doğrusu. Sonra tekrar orta banttan aldığı tepkiyle yukarı yönlü kırılım verdi. Bu dört bin seksen bölgesi bizim için haftalıkta da kritik bir bölge. Şöyle göstereyim. Tepki aldığımız yer burası. Bir önceki zirvede tepki aldığımız yer burası. Ve işte yaz aylarında ulaşamadığımız yer yine burası. Dolayısıyla yine bu bölgeden tepkiler görüyoruz. Şu anda da tekrar saatliğine döneceğim. Burada bir yatay kanal hareketimiz vardı. Burayı kırdık. O bahsettiğim dört bin seksenden ilk tepkisini aldık ki bu gayet normal. Sonrasında dün gelen satışla da üç bin sekiz yüz otuzlara kadar geri çekildik. Burası da kanalın destek bölgesi ve bizim üç bin yedi yüz yirmi banddan önceki son destek seviyemiz Selçuk Bey. Şimdi buradan bir tepki geldi gibi gözüküyor. üç bin dokuz yüz üçlere yani kanal orta bandına gelmesi muhtemel. Kısa vadede birkaç saatlik süreç içerisinde. Olur da burayı kırarsa üç bin dokuz yüz kırk ve asıl bölgemiz üç bin dokuz yüz seksen olacak. Ama üç bin dokuz yüzlerden tepki alır geri çekilirse o zaman üç bin sekiz yüz otuza dikkat etmek lazım. Buranın kırılımı durumunda çünkü üç bin yedi yüz yirmiyi görmemiz çok muhtemel bence. Hatta oradan üç bin altı yüz altmışlara doğru bile fiyat sarkabilir. Bu en negatif senaryoda, yani bugünü çok satıcılı kapattığımız senaryoda bunları görürüz Selçuk Bey ama şimdilik aldığı dönüş güzel. Bir uyuşmazlık da verdi hatta böyle kısa vadeli periyotlarda. Onun ötürü böyle pozitif beklentiye girebiliriz.
Süpersin kardeşim. Ağzına sağlık. Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Görüşmek üzere Selçuk Bey.
Sizler de hoşça kalın efendim. Bay bay.
Görüşmek üzere.
Kendinize çok ama çok iyi bakın.